Kara basma iz olur, kara basma iz olur.
Ben kıyıda kaldım.
Pardon. İyi mi?
Heh, iyi.
Ben çıkmasam. Tamam. Güzellerden az olur, güzellerden az olur.
Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı.
Kar üstüne kan damlar.
Kara basma toz olur, güzellikler naz olur.
Onu söyledik.
Ha?
Onu söyledik.
Ya gitti.
Kar üstüne kan damlar, kar üstüne kan damlar. Dayanmaz buna canlar, dayanmaz buna canlar. Ne zaman düğünümüz, ne zaman düğünümüz, sayılmıyor bu aylar, sayılmıyor bu aylar. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı.